Herkese günaydın. Yeni bir videodan ve yeni bir haftadan herkese merhaba dostlar. Şu anda Arizona'ya gidiyorum. Yeni bir yük aldım. Pilot'a geldim. Burada bir arabanın camlarını falan sildim çünkü çok fazla sinek vardı. Şimdi birazdan da farklı bir yerden yakıt alacağım. Çünkü biliyorsunuz ben lease yapıyorum. Yani tır kiralıyorum. O yüzden yakıtı en ucuz yerden almam gerekiyor. O yüzden buradan yakıt almadım. Bu arada güneş arkamızda mı kalacak? Evet, biz batıya gidiyoruz. Bu güzel haber. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Ee, do not enter diyor. Demek ki oradan çıkabilirim. Buradan girmeyin demek ama. <laughs> Neyse, doğru. Zaten burası çıkış. Do not enter'da arabaların girdiği yere diyormuş. Şuradan bir kendimi kurtarabilirsem.
Turn right on I seventy-nine, then take the first left.
Pilot'ların girişi fazlasıyla değişik. Pardon, Lowe's'ların girişi. Artık alışkanlık olmuş. O kadar çok Lowe's'tan yakıt aldım ki. Aa, Pilot'tan. Aa, dur bir dakika, beynim yandı. Neyse öyle işte. Truck Stop'tan. Evet dostlar. Artık videoya geçebiliriz galiba da şuradan da döneyim de. Benim dikkatsiz olduğumu düşünen arkadaşlar var. Halbuki dikkatliyim kardeşim. Sadece otobandayken zaten cruise kontrolü açtığım için sadece yola bakıp direksiyon sallıyorum. O yüzden rahat rahat video çekebiliyorum. Ama aksi halde bu şekilde karışık yerlerdeyken mecburen dikkatli olmamız gerekiyor ki bunu zaten her videoda söylüyorum.
Turn left on I twenty-four West.
Önceki videoda seatbelt'e de laf çakmışlar. Yani emniyet kemerine. Dostlar ben zaten normalde emniyet kemeri takıyorum ama videolarda daha rahat konuşabilmek için ve hareket edebilmek için emniyet kemerini çıkartıp öyle videoya başlıyorum. Çünkü emniyet kemeri direkt sizi arkaya doğru yapıştırıyor. Ve bu da rahat olmamanızı sağlıyor ki şu anda zaten rahat değilim çok fazla. O yüzden video çektiğim kısımlarda zaten çok değil, yedi sekiz dakika boyunca emniyet kemeri takmıyorum. Sonra videoyu kapatınca tekrar takıyorum. Yani video izleyen arkadaşlar fazla dikkatli ama merak etmeyin dostlar. Yaklaşık iki yıldır tırcılık yapıyorum Amerika'da. Belki daha fazladır bile. Bilmiyorum, artık saymayı bile bıraktım. O yüzden emin olun tecrübeli biriyim. O yüzden merak etmeyin. Çok şükür iki yılda herhangi bir kazam da olmadı. Tabii ki nazar değmesin. Biliyorsunuz nazara inanmıyordum bu tıra başlarken. Ama ne zaman ki gelirlerden giderlerden bahsetmeye başladım kardeşim, işlerim hiç yolunda gitmemeye başladı. O yüzden artık inanıyorum. Hintli olayında da sandığım kadar çok büyük bir action olmadı açıkçası. Yani ben daha fazla baskı olur falan diyordum. Tabii ki artık yakın çevremden de, çevremde de tutuklananlar var. Ama tutuklananların ortak bir özelliği dikkatimi çekti. Genelde work and travel'la gelip mahkeme tarihi belli olmayan insanların tutuklandığını gördüm. Yani şu anda mahkeme tarihi belli olup tutuklanan herhangi birini görmedim. Zeki bir arkadaşımız da şey demiş. Bu arada arkadan güneş geliyor. Ben onu nasıl engellerim?
Muhtemelen engelleyemem dostlar. Güneş çünkü tam yandan çaprazdan geliyor. O yüzden kusura bakmayın. Neyse, yolu izleyin. Dediğim gibi tutuklananların ortak özelliğinin Work and Travel'la gelip mahkeme tarihi belli olmayan insanlar olduğunu gözlemledim şu ana kadar. Ama tabii ki bu bizim tamamen rahat olacağımız anlamına da gelmiyor. Bir tane arkadaş da şey demiş, seni I C E'a şikayet ettim falan filan demiş. <laughs> Dostlar bu öyle bir şey değil yani. Beni şikayet etseniz de maalesef hiçbir şey yapamazsınız. Beni sevmeyen haterlarım, canlarım benim. Yani bana böyle zarar veremezsiniz. Bu imkansız. Ki ben deport olsam da yine bana zarar veremezsiniz. Neyse, konumuz bu değil. Ama bu iş öyle çalışmıyor dostlar. Genelde I C E polisleri sizi durdurduğu zaman sizin e, immigration check, check yapıyorlar. Yani sizi komple kontrol ediyorlar. Mahkeme tarihiniz var mı? Nasıl geldiniz? Nereden geldiniz? Nerede yaşıyorsunuz? Bütün bilgilerinizi görebiliyorlar. Çünkü bunda yetkililer. Amerika'da normal bir polis bizim bu bilgilerimizi göremiyor dostlar. Sadece I C E ekipleri görebiliyorlar. Çünkü U S K I S sistemi dediğimiz bir sistem var. O sisteme erişimleri var. Oradan bizim bütün bilgi detaylarımızı görebiliyorlar. Genelde içeride duyduğum kadarıyla bondla çıkmak hala mümkünmüş bu arada dostlar. Bond kefalet demek. Yani tutuklanan bir birisi içeride kefalet mahkemesine başvurup belli bir ücret ödeyerek serbest kalıp sürecini dışarıda devam ettirebiliyormuş ki ben zaten ilk Amerika'ya geldiğimde de bond sistemiyle serbest kaldım. sekiz bin on iki bin dolar yaklaşık bond ödedim. Mahke-, e, avukat parası vesaire derken tabii ki bu tutar yirmi bin dolarlara çıkmıştı. Ama çok önemli değil, ödedik sonuçta. O yüzden benim geçmişimi kontrol ettiklerinde de muhtemelen zaten bondla serbest kaldığımı görecekler. Bu yüzden bana bu şekilde zarar vermeniz imkansız kardeşim. Ha, tutuklanırsam ne olur? Tutuklanırım. Çok alışık olmadığım bir durum değil dostlar. Çünkü ben bir ayda Joe Corley hapishanesinde yatmış bulundum. O yüzden biliyorum, yani oranın nasıl olduğunu da biliyorum. Tabii ki kimse Amerika'da bir hapishaneye düşmek istemez ama bu immigration'dan tutuklanan insanların kaldığı bölümler öyle sizin sandığınız gibi erkeğin erkeğe münasebette bulunduğu tarzda hapishaneler değil. Burada her suçun bir sınıfı var ve çok kritik suçlar genelde kırmızı üst giyiyor hapishanelerde. Daha düşük suçlar, pembe suçlar mavi giyiyor. O yüzden bu immigration'dan tutuklanan insanların hepsi mavi gömlekli oluyorlar ve o kadar da sıkı fıkı olmuyorlar. Ne bileyim, o kadar baskı vesaire çok fazla olmuyor. En azından o kırmızılara nazaran. Zaten hapishane deneyimlerimi de eski kanalımda paylaşmıştım. Bu arada beni ilk defa bu kanalda izleyen dostlar da var. Onlar da ilk defa video çekiyorum sanıyor galiba. Ama benim yaklaşık yüze yakın videom var. Eski kanalımı kapatmak zorunda kalmıştım. Çünkü adres Türkiye'ye kayıtlıydı. Ve Amerika'da video çektiğim için belli başlı postalar gelmedi ve hesabımı kapatmak zorunda kaldım. O yüzden bu hesabı açtım sıfırdan yeniden. Eski kanalımın da ismini değiştirmek zorunda kaldım. R S L C N o kanalın ismi de. O kanalda da eski videolarım var. Hatıra olarak duruyor. Zaten benim YouTube'a video çekme sebebim de dostlar para kazanmak veya popülerlik değil. Sadece keyfi.
O yüzden dört ay ara verdim, sonra tekrar başlamak istedim. Bu tamamen keyfi bir durum dostlar. Psikolojim neye el veriyorsa onu yapıyorum tamamen. Yani dostlar şimdilik her şey yolunda gibi. Herhangi bir sıkıntı yok. Tabii ki yollarda polisler vesaireler her zamanki gibi var. Ekstra bir şey görmedim. İlk haftalarda çok fazla yoğundu bu denetimler. İlk haftalarda her yer polisti. Artık o kadar fazla değil ki bu zamanla zaten azalacaktır diye düşünüyorum. Bu arada burada sabah saat daha yedi. Ben de yeni kalktım, o yüzden kusura bakmayın. Havalar da aşırı derecede soğudu. O yüzden klimayı maxlamıştım. Hatta çok sesi çıkıyor. Onu da biraz kıstım. Havalar aşırı derece soğudu. Ben normalde battaniye, yorgan, cart curt kullanmıyordum dostlar. Geçen gün titreyerek uyanınca hemen Walmart'a gittim kalkar kalkmaz. Kendime üç tane battaniye aldım. Bir tanesini alta sereceğim, iki tanesini üste sereceğim. Böylece daha sıcak olacak. Planım bu. Bakalım işleyecek mi? Yani tırı dediğim gibi tekrar lease yaptığım için yakıta dikkat etmek zorundayım. Zaten bu lease yapmanın en püf noktası dostlar yakıta dikkat etmek. O yüzden bizde bir uygulama var ve gideceğim güzergaha yazdığım zaman yol üstündeki bütün truck stopların, yani yakıt alabileceğim bütün noktaların hepsini görebiliyorum. Ve hangisi ucuzsa ona göre bir planlama yaparak planlı bir şekilde devam ediyorum. Zaten leasing'in zor yanı da bu dostlar. Hem kendi yükünü seçmek hem nerede oranların yüksek olduğunu bilmek zorundasınız. Başka türlü para kazanamazsınız. Hatta zarar bile edebilirsiniz. Yani lease yapmak bir yandan da tehlikeli. Çünkü düzenli olarak ödemeniz gereken bir tır kirası oluyor. Artı yakıt parası oluyor. Artı şirketin belirlediği sevk memuru ücreti oluyor. Yani dispatcher üc- pardon. Dispatcher ücreti oluyor. Bu ücretler de yaklaşık haftalık ortalama dört bin dolara tekamül ediyor. Yani siz zaten haftaya eksi dört bin dolarla selamun aleyküm demiş oluyorsunuz. O yüzden para kazanmak zorundasınız. Eğer saçma yerlere yük alırsanız o hafta para kazanamazsınız. Doğal olarak ekside kapatabilirsiniz. Yani bir nevi riskli de bir durum. O yüzden Amerika'nın nerelerinde yüksek oran var bunu bilmeniz gerekiyor. Benim şu an çalıştığım sistemde ve çalıştığım dorsede ne bileyim Kaliforniya, Washington, Ohio, Illinois buralarda oranlar yüksek. O yüzden ben her hafta bir defa da olsa Kaliforniya'ya gitmeye çalışıyorum. Şu andaki yükümü de o yüzden Arizona'ya aldım. Arizona ile Kaliforniya zaten yan yana. Arada üç yüz mil var. Muhtemelen Perşembe günü orada olacağım. Perşembe Cuma günü Arizona'dan Kaliforniya'ya büyük alacağım. Sonra Kaliforniya'dan uzun büyük alacağım. Böylece haftayı on bin dolarla kapatmış olacağım. Zaten bunu da eksi dört bin, eksi dört bin beş yüz dolar yaptığınızda da bir tırcının haftalık elde edebildiği geliri zaten bulmuş oluyorsunuz. Artık net rakamlar, ne bileyim maaş bordrosu göstermeler falan filan bunlar mazide kaldı dostlar. Çünkü dediğim gibi gerçekten nazar değiyor. Hiçbir şey yokken bir anda iki tekerim patlıyor. Mesela bakın video çekmeye başlamadan önce dört ay ben video çekmedim. dört ay boyunca hiç tekerim patlamadı.
İki hafta önce video çekmeye başladım. Geçen hafta iki tekerim aynı anda patladı ki son videomun son kısmında tekerleği size gösteriyorum. Yani bu maalesef ki göz önünde olduğunuzda bir şekilde oluyor. Bilmiyorum artık evrenden midir? Allahü Teala böyle mi istiyor? Gerçekten hiçbir fikrim yok ama durum tam olarak böyle. Yani dostlar videonun girişini yapmış oldum. Bu arada yemek kısmını da kısaca anlatayım. Artık yemek kısmını önceden çok sokakta yiyordum ki sokakta yemek yemek gerçekten insanın psikolojisini bile bozan bir şey. Çünkü çok fazla kalori alıyorsunuz ve çok fazla oturuyoruz. Bu da insanda bir baygınlık yaratıyor. Kan şekerin yükseliyor ve bunu hareketle vesaireyle atamıyorsun. Çünkü sürekli direksiyon başındayız. O yüzden hareketsiz de kaldığımız için çok fazla kilo alıyoruz. Zaten bir dezavantaj da tırcılıkta kilo kardeşim. Ben normalde hayatım boyunca neredeyse yetmiş ikiyi geçebilen bir insan değildim kilo olarak. Askerde o kadar spor yapıp, pardon ama hayvan gibi yemek yiyerek yetmiş beşe kadar çıkmıştım. Daha fazla olmuyordu. Şu anda doksan altı kiloyum. Yani olayı buradan anlayabilirsiniz. Mesle bu tırcılığa başlarken yani iki sene önceki kilom da seksen birdi dostlar. Yani yine araba işi yapıyordum. Uber, DoorDash vesaireyle bir senemi geçirdiğim için de yaklaşık altı kilo almıştım. Ama tır bambaşka bir seviye. Tırda yani sürekli dışarıdan yediğiniz zaman maalesef ki kiloyu kontrol etmeniz imkansız. O yüzden artık haftalık yemeklere geçtim. Walmart'a gittim dediğimde kendime tablotlar aldım. Bölümlü tablotlar. Ve kuru fasulye pilav yaptım. Bir kısmına kuru fasulye, bir kısmına pilavı koyup kapatıp dolaba attım. yedi tane yaptım. yedi tablot. Böylece her gün bir öğün olarak devam edeceğim. En azından planım bu. Şimdi de yapmıştım zaten dolapta. Artık onu da size gösteririm dostlar ilerleyen kısımlarda ve tıra da bir P T I yapacağım. Yani etrafını komple gezip ne var ne yok, yolda gidebilir miyiz onun kontrolünü yapacağım sizle beraber. Ama şimdi biraz kendime gelmem gerekiyor. Dediğim gibi yeni uyandım. Size de günaydın. Birazdan görüşürüz o zaman. Evet dostlar, Pilot'a geldim. Daha doğrusu Lowe's'a geldim. İkisini niye sürekli karıştırıyorum hiçbir fikrim yok. Şimdi yakıt alacağım, kahve alacağım ve yola devam edeceğim. Çok uzun zamandır kahve alırken video çekmiyordum. O yüzden kamerayı açmaya karar verdim. Kafa kamerası kullanacağım. O yüzden başımın üstünde şimdilik yeriniz var. Hadi bakalım. Şimdi kamerayı taktık. Açısı umarım doğrudur. Hiçbir fikrim yok. Artık videoyu editlerken belli olacak açısının doğru olup olmadığı. Hafif aşağıda şunu kapatalım. Hadi bakalım. <clears throat> Eldivenler. Biraz kameranın aşağıda olması gerekiyor ama çok da değil. Umarım doğrudur. Neyse. Şimdi eldivenlerimizi giyelim ve pompamıza geçelim. Önce burası.
Ver coşkuyu. Veriyor musun? Vermiyorsun. Niye vermiyorsun? Veriyorsun. Tamam. Burayı hallettik. Kamera beni bir tık tribe sokuyor. Doğru mu değil mi diye. Çünkü eğer yanlış açıda çekmişsem tamamı boşa gidecek. Bu abi neyi bekliyor acaba?
Hayırdır birader?
Neyse, çok da önemli değil. Biz işimize bakalım. Şimdi bu yakıtı alırken bir yandan da kahve alacağım. O yüzden eldivenlerimi hemen şöyle bıraktım. Şimdi bardağımı alacağım ve içeriden kahve alacağım. Biliyorsunuz kahve kutsaldır kardeşim. En azından benim için. Kahveyi burada dökebilirim. Bu kahve soğudu artık. Önceden Lowe's'ta kahveyi bedava sanıyordum. Aslında yine bedavaya yakın ama çıkışta bir kart okuma şeyi varmış ve Lowe's kartımı oraya okutmam gerekiyormuş. Yani bunu da öğrenmiş olduk. Burası da aşırı derece kalabalık çünkü ucuz. Yani boşu boşuna buraya gelmedik. Arkaya bir daha bakalım da. Yakıt alırken özellikle kahve almaya gittiğimde çok geriliyorum. Çünkü tırın içine girmeye çalışanlar olabilir. Daha önce hiç olmadı ama olmamış olması olmayacağı anlamına gelmez. Save more on Marlboro. Marlboro olurken daha fazla kazan gibi bir şey. Hadi bakalım. Hello. Şimdi ilk cins cins bakan ablamız oldu. Hadi bakalım. Benim bu yüzsüzlüğe alışmam lazım. Kahve yok. Umarım vardır. Ablamız da kahve yapıyor. Vallahi burada yok. Hiç iki kahveyi karıştıramayacağım. Bu kadar yeter. Yarım doldu ama yapacak bir şey yok. Bugün de az içelim. Şimdi bu Lowe's kart okutma cihazı hemen şurada köşede. Lan kapan. Kapatamadım. Hi ma'am, good morning. Thank you, I'm good. Evet, kartımızı da okuttuk. Artık gidebiliriz. <clears throat> Buraya ne yapıyorlar? Scale'i komple kapatmışlar. Scale kantar dostlar. Burada yük aldıktan sonra şurada gördüğünüz sarı bir tabela var. Orada kantar var. Ağırlığımızı tartıp yasal olup olmadığımızı kontrol edip eğer yasal değilsek gidip tekrar yükü biraz daha boşalttırıyoruz. Tabii ki çok fazla başımıza gelen bir şey değil bu yük boşaltma olayı ama arada bir geliyor tabii ki. Kamera bu arada tam boğazıma yapışmış durumda. Umarım sesim düzgün geliyordur.
Şimdi buradaki işlerimiz neydi? Kahve alacaktım, yakıt alacaktım. D E F alacağım. Başka bir işim var mı? Yok. Camlarım temiz mi? Temiz. Tır temiz olmasa da en azından camlar temiz. Ha bir de P T I yapacaktım, doğru. Şimdi yakıt muhtemelen almışızdır. Önce bir yakıtımızı kontrol edelim. Kahveyi koydum. Benim kanalı izleyenler genel olarak Amerika'da tırcılıkla ilgili bütün fikirlere sahip olabiliyorlar. Ha, yan tarafı kapatmış. Şimdi şuraya biraz daha doldurmam lazım. Yan taraftaki pompa kapandığı için yan tarafta sırada olanlar da buraya girmiş. O yüzden onlara da saygısızlık olmasın diye biraz hızlı olmak zorundayım. Şimdi bakıyoruz ne kadar almışız. dört yüz on yedi dolarlık yüz sekiz galon almışız. Amerika'da galonu üç nokta kırk dizelin. Bir galonda üç nokta altı litre miydi? Öyle bir şeydi galiba. Yani ortalama dört litre olarak düşünebilirsiniz. dört litresi dört dolar gibi desek düz hesap. Bu da litresini bir dolar yapar. T L dolar çeviren köylü kardeşlerim için de litresi kırk lira yapar. Artık oradan da Amerika'da yakıt fiyatlarını çıkarabiliriz. Tabii ki Amerika'da yaşayınca böyle dolar T L hesabı yapmak tamamen saçmalık. Ha, benim için değil bir yandan, çünkü ben genelde bütün paramı Türkiye'ye <laughs> yolladığım için ben hala yapabilirim. Şimdi def, def tankımız burada. Defimizi de alalım. Türkiye'de dizel araçların hepsinde bu def var. Daha çok AdBlue diye geçiyor. Tekerleklerimizi şöyle bir gözle kontrol ediyoruz. Ulan kamera inşallah çok saçma çekmiyordur. Neyse. Bakın bu tekerde aslında sıkıntı var. Ama bu dorseyi zaten bırakacağım gidince. Biliyorsunuz bu yük drop drop'tu. Yani ben bu dorseyi direkt bırakacağım. Abimize selamımızı verdik. Tekerlekler normal. <clears throat> Şu iki tekerleğe de baktığımızda P T I olayı tamam. Bu arada dostlar şunu da göstereyim. Gerçi burada yok, arkada var. Durun arkadan göstereyim size. Fren olayını anlatacağım. Fren olayında bakın burada iki tane tüp var. Bu tüplerin yanında çivi var ve burada delik var. Eğer bu deliklere o çiviyi takarsak frenleri boşa çıkartıyoruz. Bunu niye gösterdim? Birazdan size frenle ilgili bir şeyler anlatacağım. Orada direkt size o tankları örnek vereceğim. Fren konusu da çünkü geçen videoda çok şey oldu, olay oldu. O konuya da bir açıklık getireceğim.
Şimdi Def dört litre alabildik ve taştı. Gördünüz mü bilmiyorum. Defle işim bitti. Hortumunu geri al. Kapandım mı? One moment please, thank you. Please come again. Okay. Evet, buradaki işim bitti. Yolda görüşürüz. Kamerayı tekrar öne taktım. Şimdi şu Love's'tan çıkıp hemen yola girmem lazım. Burada ücretli yola gireceğim için biraz karışık olacağını düşünüyorum girişin. Bakalım nasılmış. Şu an hangi yola nereden nasıl çıkacağım gerçekten hiçbir fikrim yok. Bakacağız. Şimdi benim geri dönüp buraya dönmem lazım. Şu tır bir geçerse. Bir yandan sağıma soluma da bakıyorum çünkü insan trafiği de var. Paket olmayalım yani durup dururken. Harbiden deport olacaksın diyenleri haklı çıkartmayalım boş yere.
In two and three quarter miles, turn left on South forty-four hundred Road.
Şincik. Okay buddy, I know. Navigasyonum sağ olsun bir susmuyor. Şu anda çok konuşamıyorum dostlar çünkü yolun nereden geçeceğini bulmam lazım. Hava aslında soğuk bu arada. Güneşe aldanmayın. Gerçekten soğuk. Artık Amerika'nın neredeyse her yeri soğudu. Şimdi Arizona'ya gidiyorum. Muhtemelen oralar biraz daha nispeten sıcaktır ama yani geceleri özellikle güneş gittikten sonra aşırı derece soğuk oluyor. Tırı da kapatarak uyuduğum için saat ortalama dört beş gibi titreyerek uyanıyorum. Uyanınca da bir daha uyuyamıyorum. Doğal olarak uykusuz kalıyorum. Göz altlarım niye mor? Madde kullanımından değil kardeşim. Uykusuzluktan. Şimdi ben buradan böyle bir yolu kapatsam. Diklemesine. Ne olur? Hiçbir şey olmaz. Şimdi buradan böyle girsem de ben nereden gideceğim kardeşim? Yanlış mı giriyorum anlamadım ki vallahi. Şimdi orası tamam. Ben ne tarafa gideceğim? Önce onu bir bulmam lazım.
Turn left at the traffic light, then keep right.
Yes buddy, geç orayı geç. İnşallah yanlış yöne dönmemişimdir. Şu an navigasyon hızlıca tekrar hesaplıyor. Çok karmaşık ya gerçekten. Bu arada şurada Kızılderili heykeli var. Umarım görüyorsunuzdur. Çok tatlıymış. Calculating yüzde doksan dokuz.
Turn left at the traffic light, then keep right.
Hadi hadi kardeşim hadi. Hızlı. Hı, tamam doğru yerdeyim. Güzel. Bir an yanlış yerdeyim sanıp tırsmıştım ama yolu yarım saat uzatıyordum az daha yanlış yere girseydim. Çok fazla tır trafiği var. Ha, frenler diyordum bu arada. Frenleri anlatayım bari. Şimdi dostlar geçen videoda ben frenler hakkında havalı fren falan filan demiştim. Ona bir yorum geldi. İşte aslında o havalı fren olayı diskin ısınmasıyla oluyor falan filan diye. Bu yüzde yüz olarak doğru. Ben orada üstün körü söylemiştim. Ama doğru yani. Burada video çekiyorsam tamamen doğru bilgi vermem lazım. Ama ben o kadar sizi teknikle boğmak istemedim açıkçası.
Normalde teker e, hava boşaldığında ve o airbagler patladığı zaman, yani bizim hava, fren yapmamızı sağlayan airbagler patladığı zaman tekerleklerin hepsi bir anda kilitlenir.
Keep right to I forty-four, then keep right.
Ki benim bununla ilgili de bir videom var. Zaten o videoda da aynı olay başıma gelmişti ve tekerleklerin hepsi birden kilitlenmişti.
Keep right to I forty-four West.
O yüzden kenara hatta zor çekmiştim. Hangi videoyu tam hatırlamıyorum ama o videoda var. Bu arada ben nereden gireceğim? Tulsa'dan mı? West, East. Ben West'e gideceğim. Batı. Devam. Güneş de biraz gelmeye başladı. Kamera açısını umarım bozmaz.
Keep left to I forty-four East.
Neyse böyle daha iyi. Zaten dediğim gibi o fren olayıyla ilgili benim zaten bir videom var. O size gösterdiğim tanklar normalde e, fren olayını tamamen or- orada halloluyor. Onun ucundaki o size gösterdiğim kapak gibi bir şey vardı, mavi. Orası da eğer yan taraftaki çiviyi oraya takarsanız ve o delikleri tamamen kapatırsanız frenler bir anda boşa çıkıyor ve yani fren tutmuyor ama tekerlekler dönmeye başlıyor. Yani tekerlekleri serbest bırakıyor. Hatta ben orada mahsur kaldığım zaman da tamirci gelmişti ve oradaki, oradan orada öğrendim o olayı. O çiviyi taktığı zaman tekerlekler bir anda boşa çıktı. Frenlerim sadece tırın freni çalışıyordu. Dorse fren yapmıyordu. Ama en azından en yakın tamirciye kadar o şekilde gidebildim. Yani arkadaşın dediği şey baştan sona doğru. O olaya biz nereden gelmiştik? Kaza yapan gerizekalı Hintli'den gelmiştik. Yani orada başka bir açıklama gelmedi açıkçası aklıma. Çünkü adam hiç fren yapmadan gidiyor. Doğal olarak ben frende bir sorun olabileceğini söylemiştim. Ama drug test sonuçları çıkmış. Yani uyuşturucu sonuçları çıkmış ve pozitifmiş. Yani gerçekten uyuşturucu etkisindeymiş. O yüzden ne diyelim, Allah belasını versin diyelim, devam edelim. Beni ırkçılıkla suçlayan kardeşlerim de var. Çok haklısınız. Kesinlikle ben bir ırkçıyım kardeşim. Amerika'ya gelmeden önce ırkçı değildim. Amerika'ya geldikten sonra bunları gördükçe ırkçı olmaya başladım. Irkçılık bir suç mu? Belki. <clears throat> Ama fikir özgürlüğü diye bir şey var. Sonuçta ben ırkçılık yapıp gidip bir Hintliyi dövmüyorum veya bir Hintlinin yolunu kesmiyorum. Ben sadece sevmiyorum. O kadar. Sevmek zorunda olduğumu da pek düşünmüyorum. Yani ben de her insan gibi bazı şeyleri sevip bazılarını sevmeyebilirim. Yani bunu Türkiye'de yaptığınız ırkçılık falan diye Kürtlük, Türklüğe vurmaya çalışıyorlar. Benim çoğu yakın arkadaşım, çoğu çocukluk arkadaşım Kürt dostlar ve benim Kürtlere karşı hiçbir tavrım olmadığını beni tanıyan herkes en azından bilir. O yüzden bu konuda içim ve gönlüm çok rahat. Ama konu Hintlilere geldiği zaman, bir de Amerika'daki siyahilere geldiği zaman, ki hepsi değil siyahilerin, ama Hintlilerin neredeyse hepsi aynı bok. Neyse, küfür etmeyecektim, etmiş bulundum. İşte sevmeyince böyle oluyor, kaçıyor. Bir de dostlar, buradan da linçleyin beni. Ben Arapları da sevmiyorum kardeşim. Beni bir de buradan linçleyin. Size linç şeyi veriyorum, malzemesi veriyorum. Arapları da sevmiyorum. Çünkü daha önce Suriye'de İdlib Savaşı'nda bulundum, biliyorsunuz, anlatmıştım. Orada Arapları gördüm ve nefret etmeye başladım. Çünkü adamlar sınırı geçmek için karısını teklif ediyordu. Yani böyle iğrenç bir olayı, topluluğu görünce doğal olarak ben de onlardan tiksindim.
Kültürlerini de pek sevmiyorum. Yani bu sevmemek benim suçum olmaması lazım. Sevmiyorum. Onlara karşı dediğim gibi bir şeyim yok, atağım yok, bir şey yapmıyorum ama sadece sevmiyorum. Onlar da benden uzakta yaşayabilirler en azından. Çevremde çok fazla tutmam, tutmayacağım da. Bundan sonraki hayatımda da tutmayı pek planlamıyorum. Bunlar benim şahsi fikrim dostlar. O yüzden düşünce özgürlüğü diye bir şey var. Tabii Türkiye'de çok yok biliyorum ama Amerika'da en azından bu var kardeşim. Gerçi burada da şimdi göçmen politikalarında biraz kanun dışı şeyler yapıyorlar ama adamlar kanunları değiştirerek yaptıkları için zaten bu da kanuna uygun olmuş oluyor. Neyse, durumlar böyle dostlar. Bu video biraz kısa olmuş oldu. Ama bugün zaten yapacağım başka bir şey yok. Size yemeği gösterecektim ama yola çıktım, onu da unuttum. Bir dahaki yemek yapışımda direkt yemek yaparken video çeker, hem de o sırada sohbet ederiz. Eski videolarda olduğu gibi dostlar. Videoları izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kanal daha yeni. Abone olursanız mutlu olurum. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Kaliforniya'ya gittiğimde tekrar bir video çekeceğim. Şu anda her şey birbirine girmiş durumda. En azından çalışma hayatımda. Oraları da biraz anlatmaya başlarım. Biraz çeki düzen vermem gereken şeyler var. Ayrıca artık spora başlamam gerek kardeşim. En son aletleri aldım. Şınav çekme şeyi, işte aparatı. Mekik çekmek için yer meti. Ondan sonra bir de ayarlanabilir dumbbell almayı düşünüyorum. <clears throat> Bazılarınız belki biliyordur, bir kilodan yirmi beş kiloya kadar ayarlanabilir dumbbell'lar var. Sadece iki tane dumbbell her ağırlığa geliyor. O şekilde de biraz fiziği düzene sokmaya çalışacağım. Çünkü çok fazla saldım. Biraz kendimi toparlayıp kendime gelmem lazım. Dediğim gibi ben kursu şınav birincisi olarak bitirmiştim. Ve galiba yüz üç şınav çekmiştim. <clears throat> Şu anda yirmi tane çekersem muhtemelen şükrederim. O yüzden düzenli olarak çekip en azından her gün yarım saatimi spora ayırıp bir şekilde mentalimi de toplamam lazım. Neyse, beraber yapacağız artık. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. İyi hafta sonları diliyorum. See you later kardeşim.